Çolak ve filmin yönetmeni Canberk Yerguz'un hazır bulunduğu gala ünlü konukların katılımıyla renklendi. Kalıpların dışında bir film olarak belirtilen, izleme öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan oyuncular, hazine için kara komedi türünde özel bir film yaptık dediler. Özellikle seyircilerin de yoğun ilgisini gören film komik, dramatik, duygusal, aynı zamanda trajikomik olarak adlandırıldı. 1200 kişilik salonun dolduğu galada filmi izleyen konuklar Hazine filmi dakikalarca ayakta alkışladılar. Seyircilerden tam not alan filmin galasına katılanlar arasında oldukça ünlü isimler yer aldı. Gonca Vuslateri, İhsan Can Kahveci, Cezmi Baskın, Şebnem Hassani Guhi, Tuvana Turkay ve Atakan Çelik, Cemile Canyurt, Safa Sarı, Özgün Bayraktar, hepsini sayamayacağım, bayağı bir isim yani. Film izleyen tüm konukların ortak yorumu ise çok cesur ve sıra dışı kara mizah anlatımıyla beklenmedik anlarda yaşanan trajikomik olaylar izleyene sürekli acaba şimdi ne olacak hissini veriyor. Yani izleyicinin merak unsurunu sürekli diri tutuyor. Seyirci aynı zamanda eğleniyor, gülüyor ve bir sonraki adımı merak etmekten de geri kalmıyor.
Boran'la Mesut'la ikimizin annesi Defne abla oynadı. O karakter hayatını kaybedince bizim aslında hikayemiz başlıyor. Film başlıyor.
Filmin özelliği böyle çok uzun zamandır hani bir oyuncu olarak beklediğim şansın bana verilmesi oldu. Yönetmenimiz hani güvendi bana bunu yapabileceğime ve kendine olabildiğince farklı bir karakter oynadı.
Ben de oradan kasabalı bir kadınım. Hazineye çıkan benim eşim, çıkanlardan biri. Bir insanın nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Zehra filmin içinde maalesef ki şartlardan dolayı başka bir hale geliyor izlediğimizin dışında.
Kasım'da sinemalarda izleyiciyle buluşmaya hazırlanan BKM yapımı Hazine filminin galası geçtiğimiz akşam Maximum Unix halde gerçekleştirildi. Filmin oyuncuları Çağlar Çorumlu, Boran Kuzum, Serkan Keskin, Şükran Ovalı ve Hasibe Eren, Bülent Çolak ve filmin yönetmeni Canberk Yerguz'un hazır bulunduğu gala ünlü konukların katılımıyla renklendi. Film hakkında özellikle kalıpların dışında çıkan bir film olarak yorumlar yapıldı. İzleme öncesi oyuncular basın mensuplarının sorularını cevaplandırdılar. Hazine filmi için kara komedi türünde özel bir film yaptık. Seyirciyle farklı duygular yaşatmaya çalıştığımız zincirleme bir hikaye.
Seviyorum.
Çok eğlendim. Güldüm yani arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuzun içinde bulunduğu durumlara. <laughs> Buranı çok şaşkınım ben. Çok tuhaf görünüyordu gerçekten baştan sona.
Çok beğendim. Yani beklediğimin de çok üstünde.
Kara komedi mizahını hep çok severim. Hepsi şahanelerdi. Mükemmel bir film yapmışlar. Yönetmenimizin de ellerine sağlık. Şahane bir iş çıkmış.
Ben çok beğendim. Seyircinin böyle beklemediği bir şeyle karşılaşacağını düşünüyorum. Boran'ı böyle izlemek çok hoşuma gitti.
Güçlü bir hikaye örgüsü var. Sinemada seyirciyle kalıpların dışında bir film sunmaktan büyük heyecan duyuyoruz yorumunu yaptılar. Usta oyuncu Uğur Yücel yıllar sonra tiyatro sahnelerine Neyzen Tevfik'i canlandırdığı tek kişilik oyunu Neyzen Tevfik Hiç ile dönüyor. Seyirciler ölümsüz Neyzen ve şair Neyzen Tevfik'in büyüleyici hiçlik yolculuğuna Uğur Yücel'in performansıyla ortak olacak. Uğraş Güneş'in yazdığı, Can Yücel'in yönettiği BKM imzalı oyunda dekor ve ışık tasarımı ile müziği Cem Yılmazer, premierini Neyzen Tevfik'in doğum yeri Bodrum'da 14 Kasım'da gerçekleştirecek. Oyunda Uğur Yücel, hiçin peşinde alemlerde bazen Mecnun, bazen meczup gezerken veli ile deli arasında ince çizgide tekkesi kalbi olarak yaşamış Neyzen'in hayat hikayesini, dünyasını, dostlarını, anekdotları, hicivler ve şiirleriyle anlatacak. Çalışmalara büyük bir özenle devam eden ekip, Neyzen Tevfik Hiç ile hem İstanbul'un farklı sahnelerinde hem de Türkiye'nin birçok şehrinde tiyatro severlerle buluşacak. Yönetmeni Jale İncekol'un yaptığı Narperi'nin Bileziği belgeseli bu yıl 11-23 Kasım tarihleri arasında çevrim içi olarak düzenleniyor.
At, avrat, silah üçlemesinin den biri olan at, kadının ulaşım aracı olarak veriliyor masalda. Ve masalın baş kahramanı Narperi terzilik yaparak geçimini sağlıyor ve atla satın aldığı, kazandığı parayla satın aldığı atla çevre köylere gidebiliyor.
17. Boston Türk Filmleri Festivali'nde belgesel dalında finalist olarak yarışmacı olarak yer alıyor. Jale İncekol, Boston Türk Filmleri Festivali'nde 2017 yılında müzikli bir hikaye ile en iyi belgesel ödülünü alırken 2018'de de Umutlu Bir Hikaye ile finalist olarak yer almıştı. 2021 yılında Denizli'nin Bozkurt ilçesinde çekilen film, meslek sahibi olmayan bir grup kadının gönüllü eğitmenler tarafından açılan el sanatları atölyesinde yaşadığı deneyim ve değişimleri anlatıyor. Narperi'nin Bileziği ilk festival gösterimini 59. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde yapmış. Festivalde belgesel dalında 11 film yarışacak. Altın Bilezik Meslek, Narperi'nin Bileziği dokümanter dram, Denizli'nin Bozkurt ilçesinde yaşayan, öğrenimine devam edememiş, mesleği ve geliri olmayan kadınlara gelir getirecek bir beceri kazandırma düşüncesiyle açılan Bez Bebek Yapım Atölyesi'ni konu alan film, kadınların yaşadığı değişimi masalsı bir dille anlatıyor. Atölye Denizli Soroptimist Kulübü ve Bozkurt Belediyesi'nin paydaşlığında kadınlara destek veriyor. Film bir yandan klasik masal imgesinin dışına çıkıyor. Masallarda erkeğe yakıştırılan at, avrat, silah üçlüsündeki atı kadının ulaşım aracı haline getiriyor. Öyle ki Narperi'nin Bileziği masalındaki kadın terzilik yaparak kazandığı parayla at satın alıp çevre köylere dolaşmaya gidiyor. Ayrıca masaldaki iki kadın karakterin hayali beyaz atlı prensle evlenmek değil, dünyayı gezmek olarak öne çıkıyor. Burada terzilik özgüveni ve mutluluğu artıran, kadının istediği kararları vermesine olanak sağlayan bir altın bilezik bir meslek olarak ele alınıyor. Bandırma Füze Kulübü ilk kez Orta Doğu'daki özel sektörle birlikte sinema sektörü paydaşlarını bir araya getiren ulusal ve uluslararası katılımcılarla Dubai'de birincisi düzenlenen Meta Film Festivali'ne davetli olarak katılan Bandırma Füze Kulübü ekibi büyük ilgi gördü. Can Aktaş, Ata Yıldız ve Aslı Bekiroğlu'nun katıldığı galada film dünya premierini gerçekleştirdi. Sinema sektöründe yeni bir festival olarak 27-29 Ekim tarihleri arasında Dubai'de düzenlenen Meta Film Festivali'nde Bandırma Füze Kulübü rüzgarı esti. Deniz Can Aktaş, Ata Yıldız ve Aslı Bekiroğlu'nun katıldığı etkinlikte oyuncular gösterim öncesi Kırmızı Halı'da basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yarışma bölümlerine ek olarak ülkelerinde ses getirmiş 40'a yakın uluslararası filmin davetli olduğu festivalde ışıldayan Bandırma Füze Kulübü Türkiye'deki vizyon yolculuğuna da devam ediyor. İzleyenlerin gözyaşları içinde kaldıkları ama yüzlerine tebessüm ve gururla salondan ayrıldıkları film unutulup yok sayılmış geçmişimize ışık tutuyor. Gerçek olaylardan esinlenen, kahramanlarından bazılarının da hayatta olduğu TRT ve dijital sanatlar ortak yapımı Bandırma Füze Kulübü uzaya füze göndermek gibi imkansız görünen başarılara imza atmış bir grup gencin hikayesini beyaz perdeye taşıyor. 20. Filmmor Kadın Filmleri Festivali hala hapiste olan 3 kadın sinemacının filmlerinin gösterimiyle 5 Kasım'da başlıyor.
تو این وضعیت کارخونه اگه اسمت بیفته سر زبونه از دست من کاری بر نمیاد.
یه مدتی مشکل داشتم اما الان دیگه حل شده. دیگه تکرار نمیشه.
شما که خودت بهتر می‌دونی زن بیوه یعنی چی.
نمی‌دونستم انقدر دیر میای.
İran'da ahlak polisi tarafından öldürülen Jina Mahsa Amini'nin ardından sokaklarda Molla rejimine direnen kadınlar, festivalde İranlı 3 kadın yönetmenin filmleriyle selamlanıyor. Türkçe altyazılı olarak çevrim içi yayınlanacak filmleri izlemek isteyenler www.filmmor.org adresinden ücretsiz kayıt yaptırabilir ve filmleri buradan izleyebilirsiniz.
چی باید بگم؟ من نمی‌تونم پسرم ول کنم.
میگن دوتا بچه جوان توی خونه کوچیک توی اتاق معصیت داره.
Bu yıl tam 20. yaşını kutlayan Filmmor Festivali, Uluslararası Gezici Filmmor Kadın Filmleri Festivali 5 Kasım'da düşüncelerinden dolayı cezaevinde tutulan sinemacı kadınlara ithaf edilen Damdaki Sinemacılar başlığıyla filmleri gösterecek. Festivalin ikinci gününde 6 Kasım'da İran'da özgürlükleri için Molla rejimine direnen kadınlara adanan Jin Zendegi Özgürlük bölümü var. 20. Filmmor iki kez infazı yakılarak cezaevinde tutulan oyuncu, yapımcı, yönetmen Sabite Kaya'nın Bedensiz Ruhlar filmiyle 5 Kasım Cumartesi 16.00'da
Ona bile isyan ettim var ya.
Sevgili seyirciler, Ayşe Tükürükçü yaklaşık 1,5 ay kadar önce evlenmişti. Genel evde evlendi.
Da beni biliyordum.
Toplumda yok sayılan
Birçok şehirde öğretmenlik yaptıktan sonra 1998'de Müjdat Gezen Sanat Merkezi Sinema TV bölümünde okuyan ve kısa filmler çeken seçilmiş Varto Belediyesi eş başkanı iken kayyum sürecinde tutuklanan Sabite Kaya 2016'dan bu yana cezaevinde. Bedensiz Ruhlar Ayşe Tükrükçü'nün hayatı üzerinden zorla alıkonan ve çalıştırılan kadınların fuhuş sektöründen kurtulmak için verdikleri mücadeleyi anlatıyor. Aynı davada yargılanıp 18 yıl ceza verilen Mine Özerden'in Osmanlı'dan Günümüze İstanbul'un ünlü zilcileri ve zillerinin hikayesini anlattığı Zilname'de 16 seansında. Ayrıca bu film gösteriminden sonra bir de söyleşi gerçekleşiyor. 18'de yönetmenliğini Ahu Öztürk'ün yapımcılığını Gezi davasında çekmediği Gezi Direnişi filmi için 18 yıl hapis cezası aldığı için cezaevinde olan Çiğdem Mater'in üstlendiği Toz Bezi filmi var. Toz Bezi İstanbul'da ev işçiliği yapan, anlamaya, değiştirmeye ve var olmaya çalıştıkları hayatın tozunu da almak durumunda kalan Nesrin ve Hatun'un hikayesini anlatıyor. Jin Zendek Özgürlük filmi ise 6 Kasım Pazar günü saat 16'da şair, yazar, ressam, sinemacı, modern İran şiirinin ve yeni dalga sinemasının ilham veren temsilcilerinden Füruğ Füruzat'ın cüzzamlıların kapatıldıkları yıllardaki gündelik hayatını anlatan Ev Karadır filmiyle başlıyor. Ardından kadınları ve ataerkiyi özgün bir sinema diliyle anlatan Raşan Beni İtimad'ın Bizim Zamanlar filmi var. Belgesel İran 2001 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde reformcu adaya destek vermek için kampanya başlatan sinemacı kadınları, kadın hakları için Cumhurbaşkanlığına aday olan Arzu'yu, İran yönetmeni ve kadın hakları aktivisti, pek çok ödüllü filmin yönetmeni Mahnaz Muhammedi'nin Oğul Ana adlı filmi ise saat 18'de gösterime giriyor. Ayrıca bu filmle ilgili saat 20.00'da da söyleşiler yer alacak. 20. Filmor gösterimleri ve söyleşileri 5 Kasım 18 tarihleri arasında Filmor Online org'da kayıt ve rezervasyon yaptırarak Türkçe altyazı ve çeviriyle ücretsiz izlenebilir. Evet, gerçekten her biri çok önemli, çok etkileyici filmler. Günümüzde de vizyona girmesi imkansız. Gerçekten belli bir derdi, belli bir acıyı paylaşmak için güçlükle çekilen filmler. Bu filmleri de izlemenizi öneriyorum. Filmorfestivali.org adresine girerek bu filmleri izleyebilirsiniz. Dünya Kitle İletişimi Araştırma Vakfı tarafından düzenlenen 33. Ankara Film Festivali yarın akşam MEB Şura Salonu'nda düzenlenecek açılış töreniyle başlıyor.
Festivalin onur ödüllerinin sahiplerine takdim edileceği ve festival programının tanıtılacağı açılış töreni Ankara Devlet Opera ve Balesi sanatçıları Soprano Görkem Ezgi Yıldırım, piyanist Melahat İsmailova ve çelist Onur Şenler'in vereceği Livaneli Şarkıları konseri ile sona erecek. Ankara Film Festivali bu yılda ulusal ve uluslararası festivallerden ödüllerle dönmüş, yılın merak uyandıran filmlerinden oluşan bir programı 3-11 Kasım tarihleri arasında Büyülü Fener Kızılay Sineması'nda seyirciyle buluşturacak. Ulusal yarışmalar, dünya sineması, özel gösterimler gibi bölümlerde toplam 76 film gösterilecek. Festivalin yarın akşam düzenlenecek açılış töreninde Aziz Nesin Emek Ödülü, yazar, müzisyen, senarist, yönetmen Zülfü Livaneli'ye, Sanat Çınarı Ödülü orkestra şefi Rengim Gökmen'e, Kitle İletişim Ödülü ise çevirmen, sinema yazarı, gazeteci, yazar Sevin Okyay'a takdim edilecek. 33. Ankara Film Festivali'nde Aziz Nesin Emek Ödülü, Kitle İletişim Ödülü ve Sanat Çınarı Ödüllerini kapsayan bu onur ödüllerine ek olarak bu yıldan başlamak üzere vakıf özel ödülleri de verilecek. Bu kategoride o yıl ya da son birkaç yıl boyunca yaratıcı çalışmalarına tanık olduğumuz ses getiren oyunculara, yönetmenlere, yazarlara ve görüntü yönetmenlerine, kurguculara ve farklı alanlarda çalışan sinema sanatçılarına verilmesi planlanıyor. Vakıf Özel Ödülü bu yıl iki ayrı alanda başarı göstermiş sanatçıya, sayısız rolde unutulmaz performanslara imza atan oyuncu Farah Zeynep Abdullah ile sinema yazarlığı ve sinema programları ile başladığı kariyerine yapımcı, yönetmen, senarist olarak devam eden Ceylan Özgün Özçelik'e açılış töreninde verilecek. Bu Ankara Film Festivali biletleri biletinial.com üzerinden ve Büyülü Fener Kızılay Sineması gişelerinden 11.30 seansı 25 lira, kısa ve belgesel film gösterimleri öğrenci ve 60 yaş üstü için 35 lira, tam biletler ise 45 lira olarak satışta. Pek çok seans için biletlerin tükenmek üzere olduğu festivalin gösterim çizelgesine size vereceğimiz link üzerinden ulaşabilirsiniz.
Suat Derviş'in müzikal olmasını düşlediği romanın Fosforlu Cevriye'yi Gülriz Sururi tiyatroya uyarlanmış ve İBB şehir tiyatrolarında sahnelenmesini çok istemişti. İstanbul'un ta kendisi olarak tanımlanan Fosforlu'nun hikayesi, evi bildiği İstanbul'da ve şehrin tiyatrosunda sahnelenmeye başladı. Artık burada bir fosforlu var. 2022-2023 sezonunun yeni müzikali Fosforlu Cevriye 2 Kasım 2022 Çarşamba günü Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde premierini yaptı. Oyunun premierine İBB Kültür Daire Başkanlığı Koordinatörü Figen Karakelle, Şehir Tiyatroları Müdürü Ceyhun Ünlü, İBB Kültürel Etkinlikler Müdürü Gül Ayşe Eken ve İBB Şehir Tiyatroları'nın Genel Sanat Yönetmeni Ayşegül İşsever ve İstanbul İKSV Genel Müdürü Görgün Taner, Gülriz Sururi'nin kızı Miraç Zeynep Taner, Müdür Yardımcıları Oytun Askeroğlu ve Mehmet Kara Osmanoğlu, Genel Sanat Yönetmeni Yardımcıları Can Başak ve Emrah Özertem'in de aralarında olduğu şehir tiyatroları sanatçıları katıldı. Burada bir fosforlu var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Suat Derviş'in yazdığı, Gülriz Sururi'nin uyarladığı ve Yelda Baskın'ın yönettiği Fosforlu Cevriye adlı müzikali seyirciyle buluşturdu. Şehir tiyatrolarının yeni müzikali Fosforlu Cevriye, yarım kalmış bir aşk hikayesini İstanbul'un sokaklarını, caddelerini, yıldızlarını, gökyüzünü, denizini, kayığını şahit kılarak anlatıyor. Oyunda 1930 ve 40'lı yılların İstanbul'unda geçen bir hikaye günümüz zengin tasvirleriyle sunuluyor. Mahallelerin arka sokaklarında, hapishanelerinde, batakhanelerinde hayata tutunmaya çalışan kadınların, annelerin, çocukların ve afilli delikanlıların otoriteyle olan ilişkisi çarpıcı öykülerle aktarılıyor. İstanbul, şehrin sokakları, caddesi, herkes kadar fosforlunun da gölgesi düşmüş buralara. Burada bir fosforlu var. Fosforlu Cevriye'nin hikayesi, sokağa mesken tutmuş kadınların, bu kadınların yaşadıkları ve maruz kaldıkları hayatın sertliklerinin, acımasızlıklarının içinde yaşam mücadelesi veren bütün fosforluların da hikayesi oluveriyor.
Ve fosforluların hayatı bizim yaşamımızla birleşiyor. Sokağın nizamıyla kanunun nizamının ölüme mahkum ettiği iki insanın hikayesi bu sert hikayenin içinde masalsı, yıldızlara kadar uzanan bir aşkı anlatıyor. Bu arada yeni tiyatro sezonunu aynı zamanda İstanbul Şehir Tiyatrolarına da yeni bir müzikal kazandırmış oldu. Uzun zamandır şehir tiyatrolarında müzikal oyun pek sahnelenmiyordu. En son Bak Bizim Şarkımızı Çalıyorlar müzikalini hatırlıyorum. Ondan sonra ilk defa bir fosforlu müzikali sahnelenmeye başladı. İstanbul Klasiklerle Buluşuyor başlığıyla duyurduğu yeni sezonda İstanbul'a yeni bir müzikal kazandırıldı. Genel Sanat Yönetmeni Ayşegül İşsever yaptığı konuşmada şöyle diyor. Suat Derviş ile 16 yaşında tanıştım. Fosforlu'yu o yaşlarda okuduğumdan çok çok etkilenmiştim. Gençlerin bu hikayeyi dinlemesini çok istedim ve yeni sezonda Fosforlu Cevriye'yi gündemimize alarak İstanbul'a bir müzikal kazandırmış olmaktan son derece mutluyuz dedi. En son Fosforlu Cevriye özel tiyatrolarda da Tiyatro Kare rejisiyle, Nedim Saban rejisiyle sahneye konmuştu. O zamanlarda Ayça Varlıel Fosforlu Cevriye oynamıştı. Dramaturjisini Gökhan Aktemur'un, müzik ve bestesini Oğuzhan Balcı'nın, dekor tasarımını Barış Dinçel'in, kostüm tasarımını Tomris Kuzu'nun, ışık tasarımını Kemal Yiğitcan'ın, efekt tasarımını da Yunus Nalcı'nın, koreografisini Meral Carenoğlu'nun, orkestra şefliğini Hakan Elbir'in yaptığı ve fotoğraflarını Ahmet Çelikbaş'ın çektiği oyunda Ayşe Günyüz Demirci, Berk Samur, Besim Demirkıran, Binnur Şerbetçioğlu, Cevsu Aygen, Çağatay Palabıyık, Elif Verit, Emre Yılmaz, Hakan Örge Irmak Örnek, Nur Saçbüker Otan, Samet Silme, Tuğrul Arsever, Yağmur Damcıoğlu, Yunus Erman Çağlar, Zeynep Ceren, Gedik Ali rol alıyor. Fosforlu Cevriye oyununun bütün biletleri şu anda satılmış durumda. Biletlerin satışa çıkmasından kısa bir süre sonra biletleri tükenen Fosforlu Cevriye müzikali 3-5 Kasım ve 9-12 Kasım 2022 tarihleri arasında Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde, 30 Kasım 3 Aralık 2022 tarihleri arasında Ümraniye sahnesinde İstanbullularla buluşmaya devam edecek. Fosforlu Cevriye'nin konusuna gelince, anne babasını tanımadığı için gökteki yıldızlardan doğduğuna inanan, denizin kucağında bir sokak çocuğu olarak büyüyen, Galata mevkiinde karnını doyurabilmek için icra-i sanat eyleyen Cevriye sıradan bir sokak kızı değil, aslında İstanbul sokaklarının ta kendisidir. Hastalık ve soğuktan ölmeye yaklaştığı o gece karşısına çıkan esrarengiz bir adam sayesinde hayata ve kara sevdaya tutunur. Cevriye'nin daha önce tanıdığı erkeklere hiç benzemeyen ve ona siz diye hitap eden bu adam aslında gizli yaşayan bir idam mahkumudur. Cevriye onu tanıdığı günden sonra artık bambaşka bir insan olmuştur. Hapis, sürgün, aradan geçen zaman ve türlü belalara rağmen bu aşktan vazgeçmeyen Cevriye sevdiği için her şeyi göze alacak. Evet, uzun bir aradan sonra şehir tiyatrolarında ilk defa bir müzikal oyun sahnelenmiş oluyor. Uzun bir ara dediysek de yaklaşık olarak 3-5 yıl öncesinden bahsediyoruz. Dilerim bu müzikali hepiniz beğenirsiniz ve iyi seyirler diliyorum. Bakalım Zorlu PSM'de bu hafta hangi etkinlikler var? Zorlu PSM bu hafta 10. yılını kutlayacak olan Brand Week İstanbul 7-11 Kasım tarihlerinde Time to Reset teması ile katılımcılarıyla buluşmaya hazırlanırken folk müziğin pagan mitolojisiyle en güzel birlikteliği olan Faun %100 metal katkılarıyla ilk İstanbul konseri için 12 Kasım Cumartesi akşamı Zorlu PSM Turkcell sahnesinde olacak. Dünyanın en sevilen müziklerinden biri olan Dam'daki Kemancı ise Talimhane Tiyatrosu işbirliğiyle 12 Kasım akşamı son kez Zorlu PSM'de temsil verecek. Öte yandan Radyo Eksen'den Gülşah Güray ve ekibinin müzik kreasyonları güzel hikayelerle birleştirip eş zamanlı iletişim yarattığı İstanbul Vortex adlı yeni program serisi bu hafta dinleyicilerle buluşmaya hazırlanırken birbirinden güzel çocuk etkinlikleri de bu hafta Zorlu PSM'de 7'den 70'e tüm izleyicilerini bekliyor. Evet, sinema haberlerimiz bu kadar. Hoşçakalın. Tamam.